Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın. Türkiye'de bugün doğal yoldan ölümlerden daha fazla afetlerden, depremden, selden, iş kazalarından, cinayetlerden, kadın cinayetlerinden daha fazla insan ölüyorsa bundan hükümetler sorumlu değil mi? Daha bir ay önce 48 bin canımız olmadık yerlere yapılaşma yapıldığı için, kötü inşaat teknikleri uygulandığı için hayatını kaybetti. Şimdi o depremden kurtulan vatandaş dün konteynerde sele kapılıp hayatını kaybediyorsa bundan hükümetler sorumlu değil mi? Su akar deli bakar anlayışıyla suların doğal yollarının üzerine olmadık yerlere setler kurarsanız o su yolunu bulur, yerleşim yerlerinin üzerine gider. İşte o su havzalarındaki bitki örtüsünü yok edersiniz. Çevreye aykırı politikalar yaparsanız, ormanları yok ederseniz su oralarda tutunamaz, işte böyle yerleşim yerlerinin üzerine gider. O zaman bu işten siz sorumlu değil misiniz? Bu ülkede olan bütün sıra dışı ölümlerden, afetlerden sadece kader deyip kurtulamazsınız. Allah kaderi vermiş, ancak Allah akıl fikir de vermiş. Bunun önlemini al demiş. Bunun önlemini almadığı için bu ülkede insanlar hayatını kaybediyorsa helallik isteyemezsiniz kardeşim. Hükümetler helallik alıp verme makamları değil, hesap verme makamları. Bunun hesabını, bu ülkede ölen insanların hesabını bu hükümet vermelidir. Sadece helallik isteyerek Allah bizi affetsin, milletim bizi affetsin diyerek olmuyor bu işler.